Şimdi Ikea'ya geçiyoruz. Evet, başladık Ikea'nın içini gezmeye. Tazmanya canavarı mı bu? Ayı çıktı ama göbekli bir ayı. Bakın arkadaşlar, bunların fiyatları 159 TL. 169 TL dinozor var, köpek var. Köpekler biraz pahalıymış. Şöyle üstleri gösterelim. Pandalar falan var. Şu yılan baya güzelmiş. Ağzını da <laughs> şöyle göstereyim. Evet, buraya geçiyorum şimdi. Öyle büyük saçma ahşap bir çocuk oyuncağı arkadaşlar. Şu fiyat. Çocuk oyun köşesi. Ben şu anda tersine gidiyorum ama böyle devam ediyorum bakalım. Normalde giren arkadaşlar şu an benim olduğum yere doğru gelip çıkıyor. Baya güzel ya. Dolap. İyiymiş aslında fiyatı. Şimdi şuraya geçip yatacağım, uyuyacağım ama az kaldı yani. Burada da güzel bir oda takımları ama 9000 lira çok güzel değil. Hemen şöyle yatakları göstereyim size. Hızlı hızlı ikea turu. Otostopla gelip de bunu kimse size yapmaz. O yüzden bir like ve aboneliği çok görmeyin bana. Hemen aşağıdan şu anda tıklayın. Ben de şu fasafiso bölümleri geçeyim. Evet, burada her şeyin kurulu olduğu hazır odalar var. Şöyle perdeyi açıyorsunuz. Güzel bir ortam var. Sanki birinin evine girmiş gibisiniz. Burada yatak odası arkadaşlar. 13 metrekareymiş bu oda. 3899 TL yatak, 199 TL yastıklar, küçük yastıklar 80 TL. Yorganın fiyatını göremedim. Hemen şöyle bir rahatlık testi derken ben burada uyurum abi. Çok fazla oturmamam lazım çünkü mayışıyorum. Bu normalinde de varsa 10 numara. İçinde açtığın zaman ışıklar yanıyor. Şöyle göstereyim. Bir boy aynası var büyük. Dolap seti yatağın üstüne kadar çıkıyor. Arkasında bir kitaplığı var. Evet, geldik bakalım komşulara.
Abi yalnız çok iyi. Her şey bir arada. Sanki böyle bir ev ziyareti gibi. Şurada tablosu var. Evet, bakalım dışarısı nereye bakıyor. Kilitlidir büyük ihtimal. Aynen öyle. Burası da mutfağımız. Şöyle. Tabii ki de hiç bulaşık yok. Oo. Arkadaşlar güzel ama biraz hepsini tek tek topladığınızda yüksek fiyata çıkıyor. Şurası da balkon abi. Balkonu da gördüyseniz eğer, şu yastıktan aldım ben. Kılıfından. Evimde ve çok memnunum. Siz de alabilirsiniz. Evet, şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Burada da 10 numara bir oda var. Biblo kaktüslerimiz. Odamız. Şimdi buradan ışığı gördüm. Devam, devam, devam. Zaten 2 dakika 20 saniye olmuş. Hızlıca devam ediyorum çünkü şarjım azaldı. Çok da geçe kalmamam lazım çünkü buradan Edirne'ye daha 3 saat gidecek. Oradan eve geçiş var. Gittikçe yorulacağım. Rüzgarı hissetmeye başladım arkadaşlar. Demek ki girişe yaklaştık. Çünkü biz çıkıştan girdik biliyorsunuz. Hemen şöyle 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 geçtim. Bibloları göstermiştim. Mutfak takımı, yemek seti falan filan. Ya normalde buraları çekmeyecektim de. Yani maksat izlenme olsun. Zaman dolduralım. Geldik yine sandalyeli yemek masalı bölüme. Burayı hiç uzatmadan şuradan çıkacağım. 35 metrekare bir ev. Bunda da her şey dizili. Şöyle pencereden içeriği çektim. Arkadaşlar evi <laughs> bir üst boyutuna geçirmiş. Oturuyorlar orada. Gördünüz küçük gardıropları. Of, sonunda bitki bölümüne yaklaştık. Veletler bağırıyor. Ben de kamerayı diğer elime aldım. Arkadaşlar kusura bakmayın sarsılıyor çünkü istediğim gimbal'ı bulamadım. MediaMarkt'a gittim. Olmadı. Teknosa'ya gittim. Olmadı. Zaten Ikea'da teknolojik ürünler satılmıyor ama bir tane beğendiğim ürün var. Onu internetten sipariş etmeyi düşünüyorum. Eve döndüğümde biraz da izleme videolarını izleyeceğim. İncelemeleri falan. Şimdi. Evet abi, buradan köşeye döndüğümüzde sanıyorum ki yavaş yavaş yeşillikler gözükecek. Daha önce gelmiştim. Şu sallanan koltukları çok seviyorum ama 2000 TL manuel bir şey için verilmez.
Hızlı hızlı devam. Burada bir büyük ihtimal bahçe koltuğu mu desem artık öyle bir şeydir o. Arkaya yaslayıp bırakmışlardır. Burada da flört eden bir çiftimiz daha var. Hayret, burası boş. Hop hop hop. Az önceki gözlüklü teyzenin bana bakışını gördüyseniz <laughs> bir daha geri almayın, bakmayın oraya. Dombilim benim, ne güzel koşuyorsun sen. Mum kokuları gelmeye başladı. Kokulu mumları buranın biliyorsunuz çok güzel. Evet. Arkadaşlar aşağı geldik. Ama ben çiçek bölümünü bulamadım. Direkt girişe döndüm. Neyse şimdi yemek yediğimiz yerde bir tur dinleniriz. Ardından videomuza devam ederiz. Çünkü pilimiz de azaldı. Telefonu şarja takmam gerekiyor. Şu ürünü mesela bir bunun yaptığı işi süzgeç tarzı bir şey yapamıyor mu? Çok tuhaf geldi bana. Evet, geldik burada. Saydam camlar, işte bergensler, blanda blankler, yılanlar mılanlar. Evet arkadaşlar, bunları zaten göstermiştim. Hızlıca bir de yemek bölümünün girişini göstereceğim size. Ondan sonra videoyu keseceğim. Bir mola verip devam edeceğiz. Şimdi bakıyorum, burada priz olduğunu söylemişlerdi bana. Fakat hala göremedim. Birine sorup mola verip tekrar sizinle birlikteyim. Görüşmek üzere.